Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçma parkurundayız. En sevilen parkurlarımızın herhalde ilk üçü diyebilirim sizlere. Ve bugün uçma parkurunda çok seveceksiniz, emin olabilirsiniz. Türk polis arabalarıyla Türk jandarma arabalarını karşılaştıracağız. 4 Türk polis arabası, 4 tane Türk jandarma arabaları bizlerle. Burada Mitsubishi L200'ün polis ve jandarma halini görüyorsunuz. Burada Opel Combo polisi ve sağ tarafta da yine jandarma halini görüyorsunuz. Çok güzel bir kapışma olacak. Dacia Duster var burada, polis arabası ve jandarma arabası. Son olarak yerli arabamız TOGG'un polis ve jandarma arabası halini görüyorsunuz arkadaşlar. Siz bugün jandarma arabalarını mı yoksa polis arabalarını mı destekliyorsunuz? Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip tabii ki bildirimleri açarsanız harika olur arkadaşlar. Önce Örümceği izleyeceğiz. Daha sonra Recep abi, daha sonra da diğer Demir Adam ve devam edecek kahramanlarımız. Bakalım bugün jandarma arabaları mı daha iyi uçma parkurunda yoksa polis arabaları mı göreceğiz. Şu an işte Örümcek tam gaz ileriye en iyi şekilde gitmeye çalışacak ve en uzağa uçmaya çalışacak. Yavaş abi, bu parkuru hatırlıyorsunuz. Bu uçma parkuru normal uçma parkurlarından çok daha tehlikeli ve zorlu bir uçma parkuru. Herhalde hatırlıyorsunuzdur. Çok güzel ama çok da eğlenceli ve çok tehlikeli derken sanırım diskalifiye. Evet. Abi konuşurken diskalifiye olunabilecek derecede zor bir parkurdayız bugün. Gerçekten çok zor ama ya. Gerçekten çok zor. Ve görüyorsunuz. Maalesef, maalesef Türk jandarmalarının arabalarından Mitsubishi L200 diskalifiye oldu. Uçamadı bile. Bakalım polis arabası neler yapacak göreceğiz. Yine L200. Aynı arabanın hem polis hem jandarma versiyonlarını bugün getirdim. Bayağı da sevilecek bir arabalar diyebilirim. Çok popüler arabalardan. Hem jandarma hem de polis arabası. Şu an Recep abi izliyorsunuz. Türk polis arabası Mitsubishi L200'le bakalım neler yapacak. Çok merak ediyorum. Abi bu parkurda birilerinin bitirmesi lazım yalnız diskalifiye gelecek gibi hissediyorum şu an ben. Evet. Bu gitti abi, geçmiş olsun. Ya o kadar hissedebiliyorum ki bak öncesinden anlayabiliyorum arkadaşlar. Muhtemelen siz de anlıyorsunuz artık. Direkt zaten belli oluyor. Diskalifiye geleceğini anlayabiliyorsunuz. Ve zaten Mitsubishi L200'ün de performansı maalesef ama maalesef başarısız gördüğünüz gibi. Recep abi uğurluyoruz ve şimdi Opel Combo zamanı. Jandarma arabası öncelikle, daha sonra Batman'de normal trafik polis arabasıyla devam edecek parkura. Bakalım Opel Combo'lar neler yapacak.
L200'ler sıkıntılı. İkisi de bitiremedi. Bakalım komboların performansı nasılmış? Şu an için combo izliyorsunuz, Demir Adam devam ediyor performansına. Bakalım uçuşları nasıl? Geçişleri nasıl? Göreceğiz. Abi bu parkur öyle kolay bir uçma parkuru değil arkadaşlar. Bunu zaten siz anladınız, biliyorsunuz. O yüzden çok dikkat edilmesi gerekiyor derken oradan bir abi tampon gitti. Artık zaten bu saatten sonra o araba duracak da. Aha, muhtemelen duramayacak ve diskalifiye. Abi yok ya, gerçekten yok. Yani bu parkurda başarıya ulaşmanız için ciddi anlamda iyi performans göstermeniz lazım. Öyle yani basit performans değil, çok iyi performans göstermeniz lazım. Ve maalesef ama maalesef Opel Combo diskalifiye. Şimdi Batman izleyeceğiz. Daha sonra da diğer kahramanlar devam edecek performansına. Opel Combo'nun jandarması bitiremedi. Bakalım trafik polisi bitirebilecek mi göreceğiz. Hadi bakalım. Hadi abi, Türk polis arabaları ve jandarma arabalarına güveniyoruz. Kahramanlarımıza güveniyoruz ama abi bugün bitiren yok. Ne olacak böyle? Birilerinin bu parkurda başarıya ulaşması lazım. Şu an için Opel Combo trafik polis arabasını izliyorsunuz. Batman kullanıyor. İyi gidiyor gibi gözüküyor ama erken yine gittik. Hadi geçmiş olsun. Bu araba diskalifiye arkadaşlar. Bu araba diskalifiye. O araba durmaz abi. Bu araba durmaz söyleyeyim. Gitti o. Gitti. Gitti. O geldi vallahi, geldi geldi. Dur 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 dur. Bir ihtimalimiz var şu an için. Nasıl? Hızlanıp uçacak. Abi en azından uçabilecek biri çıktı. Ama tabi nereye uçacak ki bu hızla? Yani bu arabanın hızlanıp en az 500 metre uçuşu var biliyorsunuz burada. Farklı bir uçma parkuru burası. Uçabileceğini, o lastiklerin içerisinden geçebileceğini hiç sanmıyorum ama en azından buralara kadar biri gelebildi sonunda. Şimdi Opel Combo trafik polis arabasıyla Batman izliyorsunuz. İlk lastikten geçti. İkinci lastikten. Yapma be. Yapma be. Abi ya. Gerçekten. Ya böyle olacak mı dedim ama yok. Ya zaten bu kadar yavaş bir hızlanmayla uçamayacağı kesin de arkadaşlar. Daha hızlı olması lazım kahramanlarımızın bu parkurda. Maalesef kombolarda ilk yarışan L200'lerde bitiremedi. Sıra Duster'larda. Önce jandarma, daha sonra polis versiyonunu izleyeceksiniz. Daha sonra da yerli arabamız TOGG'un performansına bakacağız. Bakalım göreceğiz. Jandarma TOG kaptan da bugün neler yapacak? Gerçekten kötü bir gün. Başarı şansı çok düşük. Oranlar çok düşük. Başarı yok ki oran olsun yani. Hiç kimse bitiremiyor parkuru. Bakalım. Allah, bu taklalardan sonra bu araba bitirirse helal olsun derim. İmkansız abi. İmkansız.
Dedim, dedim size imkansız arkadaşlar. Yani o taklalar, o kazadan sonra bu araba nasıl düzelip de parkuru bitirsin? Tabii ki bitiremez. Gördüğünüz gibi kaptanın performansı Dacia Duster'la, jandarma Duster'la diskalifiye. Uçamadı bile arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Şimdi bir Thor'u izleyelim isterseniz. Bir ihtimal bir şeyler olur mu bilmiyorum. Göreceğiz. Beraber göreceğiz. Hadi bakalım, trafik polisi gördüğünüz gibi Dacia Duster Thor kullanacak. En sevilen ve en zorlu uçma parkurumuz burası arkadaşlar. Normal uçmak yetmiyor. Uçarken bile çok dikkatli gitmeniz lazım. En kötü 500 metreye kadar uçabilmeniz lazım. Bir sürü zorlukları var bu parkurun gerçekten. Şu an Dacia Duster polis arabası devam ediyor performansına. Geçişleri oldukça güzel gibi duruyor. Vallahi güzel duruyor. Dur bakayım. Dikkat, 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 dikkat. Aman, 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 aman. Tamam, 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 tamam. Sakin, bu da hızlanacak. Anlaşıldı. Hızlanıp tekrardan performansına bakacağız arkadaşlar. Aynı Opel Combo'daki gibi. Ama muhtemelen aynısı olacak. Çünkü yani hızlanma mesafesi çok kısa arkadaşlar. Bakın şu kadarcık yerde nasıl hızlanıp uçacak ki? Muhtemelen lastiklerin birinde takılacak gibi gözüküyor. Dacia Duster geliyor. Birinci lastik geçti, ikinci lastik geçti, üçüncü lastik. Ah ah ah, evet, üçüncü lastiğin başlangıç noktasına çarptı ve aşağı doğru düşüşü Thor'un tamamlandı. Evet, bir diskalifiyi daha <laughs> izlemiş oldunuz. Bugün gerçekten kimse bitiremiyor ama ne varsa yerli arabamız TOGG'da mı var acaba? Göreceğiz. Önce Flash'ı izleyeceğiz. Daha sonra diğer kahramanımıza bakacağız. Umarım performansı iyi olur. İyi bir performans gelir diyoruz. Bakalım Jandarma Togg şu an için karşınızda. Dikkatli bir şekilde performansını izleyeceğiz. Kahramanımızın bir atlayış geldi. Devam devam. Güzel güzel güzel. Böyle giderse sanki bir şey olacak gibi. Böyle giderse sanki bir şey olacak gibi. Biraz hızlandı yalnız, araya düşebilir. Çok hızlı gitmeye başladı. Çok hızlı gitmeye başladı. Oo, yavaş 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 yavaş, sakin. Dönüş yap. Dön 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 dön. Allah, yine sıkıntı başladı. Ama tamam, hızlanıp aynı performans denemesi yapılabilir Combo ve Duster gibi ama yani abi yapsa ne olacak ki yani, çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Ya buradan hızlanıp tekrardan Flash'ın karşı tarafa uçabilmesi neredeyse imkansız ama göreceğiz. Togg'un performansı, Jandarma Togg'un performansı şu an için hızlanmayla başladı. Bir uçuş geldi. İlk lastikten geçti, ikinci lastikten geçti, üçüncü lastikten de geçti. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 500 metre geliyor. En az 500 geliyor. Hatta söyleyeyim 600 geldi. Vallahi geldi.
Abi olay budur ya. Gerçekten budur. Ne varsa TOGG'da var arkadaşlar. Yerli arabamız TOGG'un performansı gerçekten şahaneydi. Gerçekten çok beğendim. Helal olsun Flash'a ya. Abi olay budur. Böyle uçacaksınız arkadaşlar. Bakalım şimdi trafik polisi TOG Baldi ile neler yapacak? Bunu da çok merak ediyorum. Jandarma en azından güzel uçtu. 600 puan topladı. Günün tek başarılısı. Umarım normal polis arabası da TOGG'la böyle Baldi bize güzel bir performans sergiler, göreceğiz abi. Al Allah Baldi ne yapıyorsun abi? Neredeyse diskalifiye geliyordu bu arada. Az kalsın diskalifiye geliyordu. Kıl payı. Kıl payı kurtardı. Vallahi kıl payı kurtardı. Şu an için devam ediyor TOG performansına. Bakalım neler olacak göreceğiz. Geçişler bayağı iyi bu arada. Gayet güzel gidiyor. İyi bir uçuş gelecek. Hatta biraz hızlı gidiyor. Baldi biraz yavaşlamalısın. Lastiğin üzerine falan çarpacaksın. Şimdi uçuş geldi, bakıyoruz. İlk lastik geçti. İkinci lastik. Al Allah ya. Ama abi söyledim bakın. Söylemedi deyin hadi ya. Söyledim. Söyledim. Çok hızlı gidiyorsun Baldi dedim. Biraz yavaşlamalı dedim ama beni maalesef dinlemedi. Dinlemezseniz de böyle diskalifiye olursunuz. Maalesef Baldi'nin performansı başarısız. Günün tek başarısı Flash ve Jandarma Tog'dan geldi. 600 metreye uçtu. Umarım favori arabanız Jandarma Tog'dur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.